Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnanan ve iyi işler yapan kimselere altlarından ırmaklar akan cennetlerin onların olacağını müjdele. Orada ne zaman kendilerine rızık olarak bir ürün verilse, bu bize daha önce verilmiş olandır derler. Çünkü bu onlara dünyadakine benzer şekilde verilmiştir. Orada onların tertemiz eşleri olacaktır ve onlar orada sürekli olarak kalacaklardır. Hiç kuşkusuz Allah bir sivrisineği, hatta ondan da küçüğünü örnek olarak sunmaktan çekinmez. İnananlar bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenlerse Allah böyle bir örnekle neyi kastetti derler. Allah bu örnekle birçok kimseyi saptırır, birçok kimseyi de doğru yola ulaştırır. Allah bu örnekle yoldan çıkmış olanlardan başkasını saptırmaz.